Merhaba. Sevgili izleyiciler, size Arka Bahçe'de hep güler yüzlü programlar nakletmeye çalışıyoruz. Festivaller, konserler, çocuk programları, eğitim programları. Ancak zaman zaman da haberin içinden acıları da burada, problemleri de, sorunları da burada vermeye çalışıyoruz. Bu kez sorunun kaynağı 20 bin kilometre ötedeki Türkiye, Türkiye'miz, canımızdan çok sevdiğimiz ülkemizde yaşananlar. O nedenle bu evdeyiz bugün. Az sonra sorunun bizim kıyımıza varan kısmını konuklarımla paylaşacağız. Önce isterseniz kendini tanıtayım size. Asuman Altay ve Betul Falay. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün bizi konuk ettiniz. Ne ettiniz de konuk ettiniz. Biz de koşa koşa geldik. Şimdi anlayacağız neyin olup bittiğini. Ancak onun öncesinde sizden yaşananları almadan önce yaşananlara paralel Avustralya'da özellikle Melbourne'da neler oldu biraz da izleyiciyi merak ettirmek açısından. İsterseniz o bölümü izleyelim önce. Yavaş yavaş da konunun içine sizin nasıl var olduğunuza gelmiş olalım. İster misiniz?
Tabii.
Efendim şimdi bu konuyla alakalı en önemli ipucu bir protestoya götürüyorum sizi. Geçtiğimiz hafta Federation Square'de Melbourne'ın göbeğinde tam can alıcı noktalarından birinde bir akşam Avustralya'da Melbourne'da yaşayan Türk insanı, Türkiye'liler bir protesto gerçekleştirdiler. Önce onu izleyelim.
Bizler adalet istiyoruz. Bizler Berkinler ölmesin diyoruz. Çocuklar öldürülmesin diyoruz.
300 güne yakın bir ölümle cebelleşme şeyi de insanları etkiliyor. Yani Berkin'in bana göre durumu bu bakımdan özel.
Evet.
Özel ve ülkenin manzarasını da hem direniş yanıyla hem de baskı yanıyla çok özlü bir şekilde hayatında yansıtan bir çocuk.
Vallahi bütün toplumumuzun da bildiği gibi Türkiye'mizde, yani vatanımızda büyüyüp o topraklardan gelen bir insanlar olarak orada yapılan bütün Yapılan zuluma, haksızlığa karşı olanların yanındayız. Ancak
Haykırmalıyız hep bir ağızdan. Susma, suça ortak olma. Çocukların öldürüldüğü, kadınların öldürüldüğü bir yere ülke denilmez. Ülke demek için onun ismini temize çıkartmak lazım. Orayı vatan yapmak lazım. O ayıptan kurtulmak lazım. Hepimizi kardeşçe barış içerisinde, eşit koşullarda, eşit bir şekilde, eşit vatandaş olarak yaşamak, yaşarsak eğer orası vatan olur, orası ülke olur.
Evet, Berkin Elvan Melbourne'da da böyle uğurlanmış oldu. Çok acı bir şey. Önce duygularınızı alayım. Berkin Elvan ve ardından da Burak Can tabii bizim için hepsi aynı. Neler söyleyeceksiniz bir önce anne olarak?
Biz Haziran ayından beri yaşanan tüm olaylarda çok ciddi etkilendik, üzüldük. Ölen bütün canlar bizim canlarımız. Bizim topraklarımızda niye haksızlıkla bu şekilde olaylar olsun diye hep üzüldük. Tepkimizi hep göstermeye çalıştık. Evet, anne olarak hassasiyetiniz çok daha fazla oluyor zaten. İnsan olarak zaten gösteriyorsunuz. Ama anne olmak, bakıyorsunuz ki kendi evladınızı düşünüyorsunuz. Olabilir mi böyle bir şey diye. Bu çok çok can acıtıcı bir şey. Özellikle dediğim gibi Anadolu'da olması, Türk topraklarında olması böyle bir şeyin çok daha fazla yaralayıcı oluyor bizim için.
Evet. İzmir'de ne oldu? Öyle başlayalım. Bu protestoların bir noktada bu acının kıyısından ailecek geçtiniz. Size de ulaştı. Ne oldu bize anlatır mısınız lütfen?
Berkin Elvan'ın ölümünün gerçekleşmesinden sonra ki bir gün sonrası İzmir'de eylem yapmak, protesto yapmak amaçlı insanlar sokaklara döküldü. Bu da gayet demokratik bir ülkede gayet normal bir şey. Yani insanların tepkilerini göstermesi. Oğlan kardeşim de İzmir'de, benim ailem İzmir'de yaşıyor. Oğlan kardeşim de İzmir'de yaşıyor. Konakta çalışan, belediyede çalışan bir şahıs, bir insan, bir kişi. Çok sinirlerim <laughs> bozuk Erdin Bey. Eylemler yapıldığı sırada erkek kardeşim de katılıyor arkadaşlarıyla birlikte protesto etmek amaçlı, üzüntülerini belirtmek amaçlı. Daha sonrasında protestolar bitiyor. Arkadaşlarıyla Kıbrıs şehitlerinde oturup bir kahve içelim diyorlar. Ama olaylar falan her şey bitiyor o sırada. Bunlar kahvesini içtikten sonra yani bitmesine yakın polisin yoğun bir şekilde gaz bombasına maruz kalıyorlar. O sırada yoldan geçen iki tane kız, genç kız çok kötü etkileniyor. Hepsinin etkilendiği gibi onlar da etkileniyor. Erkek kardeşim kızları alıp direkt yani korumak amaçlı onları bir apartman boşluğuna çekiyor ve o sırada dönüp polise diyor ki yapmayın yeter, boğdunuz, öldürdünüz bizi gazla. Sadece söylediği bu. Arkasından Kask kardeşime doğru atılıyor. Onun arkasından kaç tane polis olduğunu bilmiyoruz. Yani 7, 8, 10 belki. Erkek kardeşime girişiyorlar. Yüzünden darbe alıyor. Zaten o darbeyi aldıktan sonra burnu kırılıyor. Çocuk kendinden geçiyor. Arkasından yediği tekme, cop. Yani bunlar çocuk kendinden geçiyor. Hastaneye kaldırıldığında doktorun söylediği şey, yani darp izlerini görünce, yani bu kadar darpa karşı bu çocuk ölebilirdi. Aldığı darp öldürücü iz, yani bu darp izleri öldürücü şeyler.
Özellikle kafasına.
Özellikle kafasına aldığı, defalarca ensesine aldığı, coplarla, tekmelerle. Yani bu
Kaç kişi olduğunu hatırlayabiliyor mu kardeşiniz?
yani erkek kardeşime tam olarak hatırlamıyor fakat en az bir 7-8 kişinin olduğunu, yani bayılmadan önce 7-8 kişinin olduğunu tahmin edebiliyor.
Yani silahsız bir insana, savunmasız bir insana 7-8 polis birlikte vuruyorlar ve o hale getiriyorlar.
Aynen öyle. Aynen. Hı. Aynen öyle. Ve korkutmak amaçlı değil. Yani korkutmak amaçlı insanları püskürtebilirsin geriye. Ama bunlar resmen cana kast.
Hı hı.
Öldürmek amaçlı. Yani bir insanın kaskla yüzüne vurmak demek, canına kastetmek demek. Yani her şey apaçık ortada Erdin Bey. Her şey apaçık ortada.
Evet. Yani bir başka deyişle Berkin'in yüzüne çok yakın mesafeden gaz fişeğini atan anlayış.
20 metre mesafeden.
Evet.
Burada da kardeşiniz Mustafa'yı 7-8 kişi olarak bunlar öldürmeye teşebbüs etmişler.
Evet. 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 Evet.
Bu öldürmeye tam teşebbüstür yani.
Evet. Ve ağza alınmayacak şekilde hakaretler, küfürler. Yani erkek kardeşim onu diyor. Hala ağzıma alamam abla ben küfürleri diyor. O kadar ağır şekilde küfrediyorlarmış.
Peki kaç yaşında erkek kardeşiniz?
Kardeşim 36 yaşında, iki çocuk babası, belediyede görevli, memur kendisi.
Çoluğu çocuğu var mı?
Gayet normal halk yani. Hiçbir şekilde sabıkası olmayan, yani o da onu diyor, terörist değilim, sabıkalı değilim, hiçbir şeyim yok. Yani benim eylem yapmak, protesto yapmak bu ülkede en doğal hakkım.
Evet.
Ama ölümle burun buruna geldik.
Evet. Peki çoluğuna çocuğuna ne demiş? Hiç konu geçti mi? Yani mesela çocukları kaç yaşında Mustafa'nın?
Büyük oğlu 10 yaşında, küçük daha henüz küçük, 2,5 yaşında.
Nasıl anlatmıştır bir baba sizce çocuğuna bu ülkenin polisi beni bu hale getirdi, ben protesto ederken çocuklar nasıl anlayabilmiştir? Özel bir konuşma geçti mi aranızda?
Ben sordum. Özellikle çocukların nasıl gördüğü ve ne düşündüğü hakkında, ruh halleri hakkında sordum. Sonuçta bizim de çocuklarımız var ve ilk anda her zaman çocuklarımızı düşünüyoruz. O yüzden sordum. Kaan ne yaptı, Hakan ne durumda diye sordum.
Saklayabilecek bir durumları yok. Türkiye'de çocuklar erkenden büyümek zorunda kalıyor. Tıpkı Berkin Elvan'ın 14 yaşında önce yaralanıp sonra bir sene sonra öldüğü gibi 14 yaşında bir çocuk hala hayata bu şekilde hayatın içinde olmaması gerekiyordu. Bunun gibi benim yeğenim de 10 yaşındayken hayatın bu gerçeğini öğrenmek zorunda kaldı. Çünkü babası başka bir şey söylese zaten haberlerde görüyor. Zaten dışarıda herhangi birisi görüyor. Türkiye'de çocuklar erkenden büyümek zorunda kalıyor. En büyük acı tarafı da zaten bu. O yüzden saklayamadılar elbette ki.
Evet.
Mecburen söylemek durumunda kaldılar. Çünkü evlerine ziyaretçiler geldi, gazeteciler geldi. Belediye sağ olsun yalnız bırakmadı çalışanları, belediye başkanına kadar herkes ziyaretçi oldu. Dolayısıyla böyle bir ortamda elbette ki saklayamazlardı.
Evet.
Mantıklı bir açıklaması yoktu. Benim oğlum dahi gördü 7 yaşında polis olmayı istiyor oğlum. Benim ilk gördüğümde fotoğrafı yaşadığım şokla birlikte caddenin ortasında gördüm çünkü kardeşimin resmini. O yaşadığım şok anıyla birlikte sonrasındaki konuşmalara mecburen şahit oldu. Söylediği şey şuydu. Anne ben Türkiye'de polis olmayacağım.
Hı hı.
Polis olmayı istiyor. Ben Türkiye'de polis olmayacağım dedi.
Evet.
Mecburen işte bunu yaşıyor çocuklar.
Evet.
Bunu yaşatıyoruz.
Peki şimdi bir başka tarafına işin geçmek istiyorum. Yani eğer suç ve ceza varsa bunun da mutlaka bir cezası vardır diye ama isterseniz buraya da bir küçük bir ara verelim.
Hı hı, hı hı, hı hı,
Hem siz biraz rahatlayın.
hı hı.
Bu kez hemen gösterilerden sonra gerçekleşen diğer bir protestoya gidelim. Sevgili izleyiciler, şimdi sizi bu kez geçtiğimiz hafta sonu, yani az önce izlediğiniz bölümden 3 gün sonra yine Berkin Elvan için toplanan Melbourne'lıların kütüphane önündeki gösterisine götürüyorum. Orada da aşağı yukarı söylemler aynıydı. Belki kişiler farklıydı ama herkesin yüreği aynı biçimde, aynı heyecan ve aynı sıkıntıyla atıyordu. Yani acı kıyıya vurmaya devam ediyor.
Bir anne olarak o çocuğun annesinin yerine kendimi koyuyorum ve inanın kan kusuyorum. Ne yapmalıyım? Ben bunun hıncını almalıyım. Benim evladım böyle bir şeyle öldürülüyor, ölüyor. Bunlar çok acı bir şeyler. Ben bir Türk vatandaşı olarak hakkımızı arıyoruz.
Orantısız gaz bombası kullanıldığını tespit etti. Ve gaz bombalarının üstünde son kullanma tarihi olarak 2011 yazdığı fotoğraflarla tespit edildi.
Evet, Melbourne'daki diğer gösteriyi de ekranlara getirdik. Bu arada Mustafa Candemir'in kardeşinizin görüntüleri de Geldi. Facebook'ta ve sosyal medyada ve bir televizyon programında kendisinin röportajı ve o anı tespit etmişler. İsterseniz bir de ona bakalım. Ben aslında onu getirmek istemiyordum sizin üzüntünüz açısından ekrana ama o bölümü de izleyiciler açısından bir gösterelim dilerseniz, müsaade ederseniz.
Tabii tabii tabii. Buyurun.
Ondan sonra da şu ceza meselesine girmeye çalışalım. Mustafa Candemir Cumhuriyet TV'ye olayı anlatıyor. Az önce ablalarının anlattığı konuyu birebir yaşayan mağdur olarak anlatıyor ve ardından da o görüntüler.
Kıbrıs şehitlerinin bağlantı noktasında arka tarafta köşede duruyorduk. Bir bar var. Barın önünde duruyorduk. Oradan daha polisler gelmeden veya herhangi bir şey yapılmadan sadece yürüyorlar. Vatandaş gaz bombaları atılmaya başlandı. Gaz bombalarından insanlar geriye kaçtığında biz bulunduğumuz bölgedeyiz. Sonra da gaza maruz kalınca biz de köşeye sığındık. Polisler üstümüze yürümeye başladılar o taraftan. O kadar çok fazla gaz veya o kadar çok şiddet kullandılar ki biz yani öğürmeye başladım artık. Benim orada yeter artık. Yani mahvettiniz, öldürdünüz bizi. Bir geberttiniz bizi diye ben bağırınca polis döndü, küfretti ve elindeki kaskı bana fırlattı. Fırlattıktan sonra üzerime başka polisler de geldi. Aynı polis devam etti gelmeye. Bana küfretti. Küfretmesi olunca küfretme dedim. Ne diyorsun lan sen demeye başladı bana. Geldi zaten o sırada bana vurdu. Bir tanesi elindeki kaskı benim suratıma vurdu. Suratıma vurunca zaten ben kendimden geçtim. Oraya düştüm. Orada ne kadar polis varsa hepsi üzerime saldırdı. Ya joplarla, tekmelerle, yumruklarla, ellerindeki kasklarla hepsi öldüresiye vurdu bana. Şimdi ben suç duyurusunda bulunacağım. Bu benim kendi vazifem. Bunun arkasını bırakmayacağım. Ama bu suç duyurusunda bulunduğum zaman dahi benim mahkemelere veya şeylere güvenim yok. Çünkü Berkin Elvan'ı öldüren polis dahi şu anda bulundu veya bulunmadı. Yani kalkıp da benim burnum kırıldı veya darp aldım. Benim bu polislere buldukları zaman veya bunlarla nasıl ilgilenecekler? Hiçbir şey benim güvenim kalmadı. Ama sonuna kadar da hakkımı savunacağım. Yani ne yazık ki canımızı emanet ettiğimiz Türk polisinden bu şekilde kaçıyoruz.
Abi!
Amca şimdi.
Arkadaşlarına haber verir misiniz lütfen? Onun arkadaşlarına haber verin.
Neyi var bir daha söylesene.
Burnu kırılmış.
Başka?
Işık açabilir misin bana?
Sıkışıkmış. Sıkışmışlar.
Pardon.
Birazdan geleceğim ben dedi.
Çok tutma da rahatsız olmasın.
Tamam mı?
Tamam, teşekkür ederim.
Nefes almakta zorluk çekiyor musun?
Evet.
Şimdi sakin sakin nefes al.
Fazla söze gerek yok. İşte kask fırlıyor, gidiyor. 7-8 kişi üstüne abanıyorlar. Ondan sonra öldürmeye tam teşebbüsten o hale geliyor Mustafa Candemir. Tabii bu ancak tespit edilenler böyle. Daha önce Berkin Elvan'dan önce ölenler var. Burakcan malum sonra kim vurduya gitti. Onda ne olduğunu bilmiyoruz. Yani ölümler devam ediyor. Mustafa Candemir'in bir anlamda sağ kalması az önce ablaların da söylediği gibi büyük bir şans eseri. Bu işin suçuydu. Failler yakalanır ya da yakalanmaz. Kim oldukları bilinir ya da bilinmez. Ama göstermelik de olsa sanıyorum bir ceza vardı. Bu cezayı sizden dinleyebilir miyiz? Polislere ne yaptılar yetkililer?
Polisin kim olduğu henüz belli değil. Çünkü kalabalık bir grup polis orada. Bir polisten bahsediliyor. Baro başkanlığının açtığı dava üzerine 7-8 kişi var ama zaten kimliklerini belirleyemiyorsunuz.
Ama 7-8 kişi var orada. Hı hı.
Ya da o bahsi geçen numaralarda kimin orada olduğunu söyleseniz bunu tespit edemiyorsunuz. Siz şahıs olarak bulamıyorsunuz. Biz bulamıyoruz. Geçmişte yaşanan olaylara bakılırsa zaten 7 tane can kayboldu. Onların bildiğim kadarıyla hiçbir tanesinin davası zaten sonuçlanmadı. Berkin Elvan'ın zanlı olarak düşündükleri polisleri bile soruşturması, daha doğrusu konuşması şu anda yapıldı birkaç gün öncesinde. Dolayısıyla
Hiçbiri ben oradayım demedi zaten.
Hiçbirisi evet orada olduğunu söylemiyor.
Evet, demedi.
Ben başka yerde görevliydim diyor. Şimdi böyle bir ortamda zaten gerçekçi bir tespit zaten bekleyemiyoruz.
Hı hı.
Biz şükrediyoruz ki evet sosyal medya ya da teknolojiden şikayet etsek de zaman zaman iyi ki var. İnsanlar cep telefonlarıyla ya da kameralarıyla çektikleri için şu anda kaçacak herhangi bir yerleri yoktu. Dolayısıyla bu tespit edildiği için Emniyet Müdürlüğü de yaptığı soruşturmada işte bir tane polisi sorumlu görüyor ve onu geri göreve alıyor. Geri görevden kasıt da yapılan protestolarda ya da bu tür sokaktaki eylemlerde, olaylarda vatandaşla yüz yüze gelmeyecek anlamına geliyor. Yoksa görevine devam ediyor. Yine polis.
Yani kask fırlatamayacak yani.
Kask fırlatmayacak. Evet.
Fırlatmayacak belki, evet.
Kaskını kullanamayacak o şekilde ki o kaskın da kimin olduğu belli değil.
Evet.
Çünkü kafasında kask var.
Evet.
Ortadaki herhangi bir kask atılıyor.
Dolayısıyla o ortada bir şey, malzeme gibi kullanılıyor. Dolayısıyla bizi tatmin etmeyen bir şey var şu anda. Görüntü verilmiş bir ceza var. Bu tabii dediğim gibi baro başkanlığının yaptığı girişim üzerine olmuş bir şey. Biz de aile olarak, daha doğrusu Mustafa kendi şahsında dava açıyor zaten. Şu anda onun hazırlıkları delil aşamasında, toplama aşamasında.
Evet.
Dolayısıyla dava açıldıktan sonra nasıl sonuçlanacak, nereye varacağız bilemiyoruz. Çok fazla umutlanamıyoruz ama sonuçta yapılması gereken her neyse yapılacak.
Evet.
Sonuçta biz kardeşimizi çok şükür ki kaybetmedik. Kardeşimiz yaşıyor ama bu bize sevindiremiyor maalesef. Çünkü bir sürü hayat yitip gitmişken biz kurtulduk. Evet, çok şanslıyız. Çok şükür Allah'a bizim kardeşimize bir şey olmadı. Olabilirdi ama birçok can öldü.
Evet. Evet. Onları geri getirmek mümkün değil.
Onları getirmek mümkün değil ama bundan sonrakinde en azından bir şey yapabilme şansımız var belki.
Değil. Evet, hepimizin çabası o zaten. Bu kadar uzaktan. Asuman Hanım, ekleyeceğiniz bir şey var mı? Siz çok etkilendiniz tabii. Ben biliyorum.
Çok, çok.
Bu görüşmeyi bile zor sizi ikna ettik. O anlamda görüşme için ekleyeceğiniz bir şey var mı efendim? Bir temenni.
Ekleyeceğim, ya çocuklar ölmesin, gençler ölmesin, anneler ağlamasın. Bizim istediğimiz ayrım değil. Yani insanlar hepsi kardeş gibi yaşasınlar. Yani bu insanların yapmak istedikleri zaten buydu. Kardeş kardeşe düşman, dost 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 dosta düşman oldu. Ve burada da örneklerini yaşıyoruz. Ben çok yakinen bunu yaşadım birkaç gün öncesi. Biz böyle olmasını istemiyoruz. Benim kardeşim ölmedi, çok şanslıyız. Ama yani diğerleri için söylenecek hiçbir şey yok. Hepsine yazık oldu.
Betul Falay ve Asuman Hanım, gerçekten size belki zor bir iki dakika yaşattık ama bunların da dediğiniz gibi nakledilmesi lazımdı. Biz de görevimizi yapıyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Müsaadeniz olursa ben bir şey daha eklemek isterim.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Erdin Bey, vaktimiz varsa. Ablam kısaca değindi, eklemek isterim. Şu anda getirilen noktada insanlar o kadar çok birbirlerine düşman hale geldi ki bu bizi ayrıca kaygılandırıyor. Evet, insanlar, iktidarlar değişebilir, iktidarları beğenmeyebiliriz. Partileri sağcı solcu olabiliriz, farklı bir ideolojide olabiliriz. Fakat bu insanların birbirine asla bunu yapmasını gerektirmiyor. Bunu haklı çıkartmıyor. Benim üzüldüğüm şey daha çok insanlarımızdan bir kısım diyelim farklı ideolojideki bazı arkadaşlarımızdan ya da tanımadığımız kişilerden dahi ölen çocuklara orada oldukları için hak ettiler.
Cümlesini duymak çok acıydı. Hangi ideolojiye sahip olursanız olun, biz Anadolu toprağında yaşayan insanlar olarak, bakın Anadolu toprağı diyorum, Türk demiyorum özellikle. Türkiye'de yaşayan, Anadolu'da yaşayan tüm insanlar aynıdır. Biz çok duygusal insanlarız. Biz uzakta tanımadığımız birisi dahi ölse bunun acısıyla yanan insanlarız. Onlara bir tabak yemek götüren insanlarız. Kaldı ki şimdi kendi kanımızdan, kendi canımızdan insanlar, etnik köken, yeri geliyor dini, dinin içerisinde aynı dinden olup da farklı görüşlerde dahi olan insanlar birbirlerinin boğazlarına sarılıyor. Sen şusun, sen busun diye komşular, arkadaşlar düşman oluyor birbirine. Bu getirilen nokta hiçbir zaman bu şekilde olmamıştı şimdiye kadar. Benim yaşımın el verdiği ya da geçmişe bakıp okuduğum, araştırdığım kısmında hiçbir zaman bu kadar uçta olmadık biz. Bizim üzerimizde çok ciddi oyunlar oynanıyor. Lütfen hiç kimse, hiç kimse buna izin vermesin. Belki biz bunları bütün bir resmi değiştiremeyiz. Ama birey olarak yapmamız gereken şey en azından arkadaşımızı, ailemizi, dostumuzu, etrafımızdaki insanlarla olan ilişkilerimizi, ideolojileri her ne olursa olsun ilişkilerimizi bozmayalım.
Sevgili izleyiciler, son sözler vermek istediğimiz mesajı içeriyordu. Gerçekten 1961 yılında başlayan Türkiye'lilerin, Türklerin yurt dışına göçü Avustralya'da da şekil buldu ve orada da yaşananlar, Türkiye'de yaşananlar burada da aynı şekilde aynı acılarla birebir yaşanıyor. Söylemek istediğimizi sanıyorum size anlatabildik. Efendim, son söz, bu acılar son bulsun.